Ceviz ağacının altında neden oturulmaz? Kuruyemişler arasında en sevdiğim ikilidir fındık ve ceviz. Hiç duydunuz mu bilmem. Ceviz ağacının dibinde ve gölgesinde oturulmaz, adamı erken öldürür derler. Açıkçası bugün ben ilk defa duydum. Hemen sizinle de paylaşmak istedim. Peki ceviz ağacının altında neden oturulmaz? Birlikte bakalım. Ama öncesinde kanalımıza abone olmanız, hatta zili açmanız bizi ziyadesiyle mutlu eder. Bol beğeni ve paylaşım bize destek verir. Gelelim haberimize. Ceviz ağacının altında neden oturulmaz? Şimdi aktaracağım bilgiler çok şaşırtıcı. İzledikten sonra siz de benim gibi sen neymişsin be ceviz diyeceksiniz. Ceviz ağacı sülfür gazı salgılar. Havadaki diğer gazlardan daha ağır olduğu için dibe çöker. Cevizin altında oturanı sersemletir. İşte bu yüzden ceviz ağacının altında fazla oturduğunuz zaman sersemleşirsiniz. Ceviz ağacının altında neden oturulmaz sorusunun cevabı da buymuş arkadaşlar. Ama dahası da var. Şimdi duyacaklarınız sizi en az benim kadar şaşırtacak. Ceviz ağacı öyle bir ağaç ki içinde bulunan gazlar, ceviz ağacı kendi dibinde kendi fidesi dahil olmak üzere başka bitkinin yetişmesine izin vermiyor. Ceviz ağacı yetiştirdiğiniz yerde kolay kolay ot derdiniz de olmuyor. Hani diyorlar ya hep ozon tabakası delindi, ozon tabakası delindi diye. Ceviz resmen ozon dostu. Bu ceviz ağacının olmazsa olmazı sülfür gazı ozon tabakasının dostuymuş arkadaşlar. Bizim ısrarla yok etmeye çalıştığımız ozon tabakasının tamirini bizzat kendisi üstleniyor. Öyle muhteşem bir sistemle oluşmuş ki hem meyvesi hem kendisi insanlık ve doğa adına müthiş bir mucize. Ya cevizin faydalarına ne demeli? Vücudun savunma mekanizmasına, kalp kaslarına, beyne, bağışıklık sistemine ve daha saymakla bitiremeyeceğimiz pek çok şeye faydası var. Ülkemizde de yetişmesi oldukça kolay olan bu yiyeceği dikmemek, üretimde ve tüketimde öncü olmamak için hiçbir sebebimiz yok. Gölgesinden faydalanmak çok da mantıklı olmasa da yiyebildiğimiz kadar yiyelim, dikebildiğimiz kadar ceviz ağacı dikelim. Uzmanlara göre ceviz, damarlarda daha az pıhtılaşma özelliği olan kan tipinin üretimine ve iyi kolesterol oranının kötü kolesterol oranına göre artmasına yardım ediyor. Kolesterolün damarları tıkama aşamasında önemli bir adım olan şişme ve kızarıklığı azaltabiliyor. Beyne benzeyen ceviz kavrama ve anlamayı geliştiriyor. Asya'da ceviz hala beyin gıdası olarak kullanılıyor. Bu ülkelerde öğrenciler sınavlardan önce ceviz yiyerek notlarını yükseltebileceklerine inanıyor.
Son bir not arkadaşlar, ceviz alerjen bir besin. Alerjisi olan arkadaşlar aman dikkat. Gözümle gördüm. Cevizin tozunun bile nasıl olumsuz sonuçlara sebebiyet verebildiğini. Özellikle çocuklara ceviz vermeden önce mutlaka anne babasına danışın. Sizin iyi niyetli bir davranışınız bazen çok acı sonuçlar doğurabilir. Selahattin Yaylamaz'ın dediği gibi hepinizi günün hayrından, bereketinden, feyzinden, enerjisinden, güzelliğinden, şerbetinden, şekerinden içmeye, yararlanmaya davet ediyorum. Hoşça kalın. Kanalımıza abone oldunuz mu? Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Videolarımızın YouTube linkini sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilir, yorum ve beğeni yaparak bize destek verebilirsiniz.